Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Aviator oyunundayız. on üç bin liralık bir kasamız var. Kasamızı katlamaya, uçağımızı uçurmaya, bol bol X'ler yakalamaya, kaptanla da aramızı bir güzel tutmaya geldik abi. Bir pembe, üç mor, son dört elin özeti. Bu el mavi kokuyor biraz ama deneyeceğim tabii ki de. Hadi bakalım ne yapacaksın şimdi. Haydi bakalım. Yani mavi kokuyor dedik ama denedik şansımızı, olmadı. Sıkıntı yok. Devam abi. Devam devam devam. Hiç problem yok. Hiç problem yok abi. Mavileri sıralayacaksın değil mi şimdi bize muhtemelen? iki otuz yedi yapma be oğlum. iki otuz yedi yapma be oğlum. Hadi yürü. Ah be. Ah be. Ağzımızı açtık gitti ne nasıl satayım hemen. Hop hop hadi bakalım. Let's go abi, let's go hadi. Moral bozmuyoruz. Sıkıntı yok. Devam. bir otuz yedi. bir otuz yedi kötü. <clears throat> Hadi yavrum, on bin beş yüze düştük hadi. Kasamız eriyor hadi. Allah Allah. Bırak şu mavileri artık hadi be. Bırak şu mavileri hadi.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. O pembeyi ver oğlum. O pembeyi ver. yedi sıfır dokuzda gitmemelisin yani. Kusura bakma ama yedi dokuzda gitmemelisin abi. Yakışmadı sana. Vallahi yakışmadı. Abi yapma gözünü seveyim ya. Yapma gözünü seveyim ya. bir on bir. Çok mavi atıyorsun. Çok mavi atıyorsun. İstemiyoruz bu kadar mavi. sekiz bine düştük abi, hadi ya. sekiz bine düştük hadi. Abi basamadım, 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 basamadım ya. Abi basamadım ya. Yetişemedim ya. Allah kahretsin ya. Of. Çok kötü oldu lan bu. Bu çok kötü oldu. Basmam lazımdı ya. Bastım da oysa ki var ya. Abi yapma be. bir sıfır üç. Abi son el. Çok kötü oldu. Vallahi çok inanılmaz kötü oldu ya. Benim hatam. Geç kaldım. Vallahi geç kaldım oraya. Tüh. Neyse sıkıntı yok abi.
Sıkıntı yok. beş seksen yedi. Tamam, ben burada duruyorum. Ben burada duruyorum. Sevgili dostlar, altı bin liralık bir zararımız var. Pembe de geldi. Ne yazık ki yetişemedik. Basamadık zamanında. O bir tık bizim hatamız oldu. Affolsun. Yapacak bir şey yok. Dostlarım, benden bu kadar. Oynadığım sitelerin linkini aşağı yorum kısmına sabitliyorum. Girip gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Saygı ve sevgiyle selamlıyorum sizleri. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle abi. Bay bay.